Bu videoda yeni keşfettiğim oyunları göstereceğim size. Hepsini yeni keşfettiğim inanılmaz güzel oyunlarmış gerçekten. Bu arada ne tür oyunlar derlerim yorumlar kısmına mutlaka yazın. Onun türünde videolar gelmeye devam edecek. Bu oyun henüz bir yere çıkmamış. Yapımcısı sadece kendi sitesinde yayınlayıp insanlara denettiriyor. Anime çizgi romanlarından esinlenmiş grafikleriyle tasarlanan bu oyun çok gerçekçi araç tepkileri barındırıyor. Harbiden çok gerçekçi. Arabaları full Japon arabalarıyla dolu. Üstelik modifiye de edebiliyorsunuz. Yani tek tek modifiye değil de birinci body kit, ikinci body kit diye her body kit'e farklı şekilde modifiye modellemişler. Neyse, ister serbest dolaşır, ister diğer arabalarla yarış yapabilirsiniz. Serbest dolaşma da öyle yani, serbest dolaşıyorsun. Trafik var, trafikten araç sürüyorsun. Bu yani. Ama harbiden oynamanız gereken bir oyun. Marketlere çıkış yaparsa çok daha iyi olur. Bugüne kadar oynadığım oyunların tüm linkini Telegram kanalımda paylaştım. Bunu da paylaştım. Telegram'a giderek reklamsız bir şekilde indirebilirsin. Eski hurdaya dönmek olan arabaları bir araya toplayıp yarış yaptığımız ve birbirimize çarparak araçları kullanılamaz hale gelene kadar arenada dolandığımız bir çarpışma oyunu. Yani çarpışan arabaların gerçek arabalı versiyonu gibi. Grafikleri beklediğimin üstüne çıktı ve araç tepkileri çarpışma esnasında o çarpma hissi beklediğimin çok çok üstündeydi. İki gündür aralıksız oynuyorum ve beni bayağı sardı ama şunu söyleyeyim, arabayı modifiye edemiyorsunuz. Çarptığınız zaman far, cam, kaporta kırılmalar ve modifiye olarak birkaç sticker yapıştırıyorsunuz. Tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi. Evet, bu oyunun gerçek hali Amerika'da yapılıyor. Araçlar da Amerika aracı zaten. Böyle bir eğlence festival gibi bir şey düşünün. Böyle bir oyun. Bunun oyununu yap. Mobildeki sayılı offroad oyunlarından biridir. Yani bu oyunla bu oyun kapışır. Hatta bu onun önüne bile geçebilir. Örneğin çamurda offroad yapmak sıktıysa derelerden, sulardan, hatta kayalıkların üstünden geçerek daha zorlu yerlere geçebilir veya bunlar da artık sarmıyorsa oyunun kendi hazırladığı parkurda sınırları daha da zorlaştırabilirsiniz. Arabaları da gerçek hayatta kullanılan arabalarla dolu. Modifiyeler, ışıklar, motor gücü ve bunun gibi parçalar ekleyerek daha da güçlendirebilirsiniz ve online'da oynayabiliyorsunuz. Cidden çok güzel bir oyun. Sıkı durun, daha önce böyle bir oyun duymamışsınızdır. P U B G, Minecraft, Fortnite ve Last of Us'ın karıştırıldığını ve hepsinin karışımı olan bir mobil oyun olduğunu düşünün. İşte tam olarak oyun bu. <laughs> P U B G Mobile gibi savaşma var, Minecraft gibi ağaç kesme ve eşya üretme var, Fortnite gibi ev inşa etme var ve Last of Us gibi zombilerin istilasından olan bir dünyada geçen hikayesi var. Neyse, kıyamet sonrası bir dünyada başlıyorsunuz ve burada ulaşmanız gereken kişiler var. Bu salgının nedenini ve çözümünü söyleyecek kişileri bulmaya çalışıyorsunuz. Tabi onları bulmak için bir takım görevler yapıp bazen uzun yolculuklara çıkıyorsunuz. İlerlediğiniz günlerde hayatta kalmak için ev inşa edip veya avlanıp kendinizi hayatta tutmak zorundasınız. Çok büyük bir açık dünyası var ve bir ton mutasyona uğramış canavar var. Kimisi küçük yaratık, kimisi dev korkutucu yaratık. Bunun gibi şeyler var. Her coğrafyada farklı canavarlar var. Sağ solu yağmalayıp silah toplayabilir, yıpranmış silahları alıp eşya toplayarak tamir edebilirsiniz. Diğer malzemelerle eşya üretebiliyorsunuz. Araç kullanabilir, diğer araçlardan yakıt alabilir ve bu şekilde ilerleyerek devam ediyorsunuz. Yani sıfırdan bir hayatta kalma oyunu. Bunun gibi oyun mobilde çok az var. Belli bir yerde bazı kişilerin görevlerini yapıp hikayeyi devam ettiriyorsunuz ve bu şekilde ilerliyorsunuz. Efsane bir oyun, kesin dene bak Kesin dene. Battle Royale'in en yüksek teknolojili Cyberpunk versiyonu denebilecek bir oyun karşınızda. Savaş oyunlarına yeni bir soluk olan bu oyunda diğerlerinin aksine savaşı daha renkli, daha teknolojik ve daha eğlenceli kılıyor. Lüks uçaklardan aşağı atlayıp bir şehir adasına düşüyorsunuz ve o şehirde sizi birçok şey bekliyor. Karakterinizin daha hızlı yürümesi için paten sürüyorsunuz. Fortnite'da olduğu gibi evlerin içinden gidip sandık açarak ögeler çıkartıyorsunuz. Ama en önemli detayı kaçırıyorsunuz. Çünkü oyunun amacı savaşmak değil. Takım halinde giriyorsunuz ve amacınız şehirdeki en büyük vurgunu yapmak. Yani kim daha çok para kazanırsa, kim daha çok para çalarsa oyunun kazananı o oluyor gibi düşün. Bir nevi kendi içinizde savaşıyorsunuz. Haritada bazı yerlerde bankalar var ve hedefleriniz o bankalar. Onun dışında evlerden vesaire toplayabiliyorsunuz. Ve her para aldığında kenarda ne kadar paranızın olduğu yazıyor. Yani tüm oyuncular görüyor kimde ne kadar para var diye. Eğer kazanmak istiyorsanız diğer oyuncuları vurmalı ve ondan düşen paraları almalısınız. İşin sonunda en çok para toplayan kazanıyor. Şehir büyük demiştim. Yer altında metroya binebilir, arabaya binebilir, hatta jetpack gibi kanatlı bir alete binebilip uçabilirsiniz. Ve hangi alete binerseniz binin o sürdüğünüz aletten nişan alabiliyorsunuz. Bu da biraz daha eğlenceli kılıyor Fortnite'da olduğu gibi. Günün sonunda en çok para toplayan kazanıyor. Böyle bir oyun. Güzel mantık bence. Hala mobil R P piyasasında başı çeken oyun olarak kalmaya devam eden bir yapım. Mantık G T A Online ve FiveM'la aynı ama bunu mobile daha iyi uyarlamışlar. Karakter oluşturup oyuna başlıyorsunuz. Seviyenize göre meslekler açılıyor. Meslekleri yaparak hem level hem de para kasıyorsunuz. Daha sonrasında çete kurabilir ve çeteye katılabilirsiniz. Ve çeteler arası savaşa katılabiliyorsunuz. Ha eğer sakin oynamak istiyorsan görevlerden devam edersin, mesleklerden devam edersin. Oyuna sürekli güncelleme geliyor ve mağazada inanılmaz fazla şey var. Kıyafetler, arabalar, uçaklar, silahlar, silah desenleri, yani dolu dolu şeyler var. Hatta araçların kaplamasını yanarlı dönerli şekilde tasarlayabilir. Diğer oyunlarda olmayacak kadar çok çeşit giysilerle karakterinizi özelleştirebiliyorsunuz. Belli bir seviye çıkınca zaten rahat durmazsınız. Düşük leveller uğraşırsınız. Eğlencelidir ama harbi çok iyi bir oyun. Zaten Türk topluluğu da çok fazla oynuyor bunu. Girersen yani yabancılık çekmezsin. İlk çıktığı gibi hala zevkle oynadığım Türk yapımı ve bana kalırsa en kaliteli Türk mobil araba oyunudur. Tek sevilmeyen yanı çok geç güncelleme gelmesi. dört beş ayda bir güncelleme geliyor ama bu sefer inanılmaz gecikti. Fakat bir sebebi elbette var. Bu da başka videonun konusu ama ufak bir bahsedeyim. Çokça yeni araba geliyor. Ticari ağırlıklı ve İstanbul map'i geliyor. Adamlar tüm haritayı baştan aşağı modellediği için epey uzun sürüyor. Ve ben de büyük bir heyecanla bekliyorum. Çıktığı zaman ilk ben oynarım herhalde. Neyse, şimdiki hali de gayet iyi. Arabaları mükemmel. Özellikle sürüş hissiyatı bambaşka. Araçların camını, kapılarını açabilir. Hatta modifiye kısmından iç aydınlatma, dış aydınlatma gibi iç dış modifiye yapabilirsiniz. Dolmuş da var. Bayağı gerçekçi bir yapısı var oyunun. İşte karakterin elle direksiyonu çevirmesi, çarpınca airbag açması vesaire, bunun gibi ufak detaylar düşününce detaylı bir oyun olmuş. İyi kılıyor bu tür şeyler. Bütün oyunların linki açıklama kısmındaki Telegram kanalımda. Bana göre yapılmış en iyi Arap oyunu. Evet, Arap dedim çünkü oyun Arap ülkesinde geçiyor. Drift yaptığınız, yeri gelip kaza yapıp araba parçaladığınız veya gerçekçi bir sürücü Arap şehrinde gezebildiğiniz bir araba oyunu. En çok tav olduğum şey arabaları. Çok arabası var. Hepsi Hyundai, Nissan, Toyota, bunun gibi Arap ülkelerinde çokça kullanılan popüler arabalar. Allah için güzel modellemişler. Oyunun kariyer modunu oynayarak da para kazanıp yeni araçlar alabilirsiniz. Kaza fiziği çok Gerçekçi de diyemem, çok kötü de diyemem. İkisinin ortasında bir şey ama kısa süreli oynamalık saran bir oyun bence. Araba driftini seviyorsanız eğer. Bunun grafikleri iyi olduğu için aldım ve bence size eğlenceli gelecektir. Çamurun içinde kaymadan yüksek hızla yarış yaptığımız bir oyun. Çamur grafiği çok iyi ve biraz fantastik şeyler katıp nitro eklemişler. Çamurda kaymanız yetmezmiş gibi bir de nitroya basarak daha hızlı gitmeniz gerek ve yarış kazanıp yeni arabalar, yeni haritalar açtığınız bir oyun. Çok da anlatacak bir şey yok aslında. Böyle bir oyun. Aslında bayağıdır varmış bu oyun ama ben yeni fark ediyorum. Oyun bir drag oyunu ama diğer drag oyunlarından farklı kılan şey fazlaca detaylı olması ve piksel grafikleri. Oyunda motorun her parçasına kadar değiştirebiliyorsunuz. Gerçek hayattaki gibi bir motor diziyorsunuz. Bunun yanında aracı modifiye edebiliyorsunuz. Baya böyle tamponlarını, işte body kitlerini tek tek söküp çıkartabiliyorsun. Hatta ve hatta arabaya özel kaplama bile tasarlayabilirsin. Piksel olduğu için çok zorlanacağını sanmıyorum ama bunu deli gibi saatlerce uğraşıp enfes stickerlar, desenler yapanlar da var. Kendinize ait bir kaplama yapabiliyorsunuz. Arabaların hepsi gerçek hayattaki gibi, işte Mazda R X yedi gibi, Skyline gibi, bunun gibi nam salmış arabaları hepsine oyuna eklemişler yine piksel grafikte ama piksel olması oyunun farklı bir hava kattığı için daha güzel yapmış. O piksel grafiği güzel yani. Aracı doldurduktan sonra yarışlara katılıyorsunuz ve kazandığınız her yarışta bir ödül kazanıyorsunuz. İşte örnek vereyim, bir ödül özel bir turbo kiti çıkıyor. İşte bir ödül özel bir araba çıkıyor veya özel bir body kit çıkıyor. Bunun gibi ufak ufak şeyler çıkıyor. Böyle takılabildiğiniz, yarış yaparak kendinizi yüksek seviyeye çıkardığınız, en sonunda da tüm arabaları toplayıp oyunu bitirdiğiniz bir yarış drag oyunu. Drag oyunlarının en eğlencelisi budur bence. Tuhaf bir oynanışa sahip olan bu oyunda akan bir trafikteyiz ve trafikte belli başlı yerlerde polis arabaları var. Ve sizlere dolu bir tüp nitro var. Ne yapacaksın? Tabi basacaksın nitroyu. Nitro basarak polislerden kaçıyorsunuz. Hızlanınca yolu görmek daha zor oluyor ve bir anda arabalar çıkıyor. Ve bu da oyunu zorlaştıran bir hal alıyor. Videolarını izledim. Millet çıldırmış, kudurmuş. Çok zor diyorlar. Bir denemenizde fayda var bence.